Merhabalar sevgili Yay Burcu, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim, teşekkür ederim. Desteğiniz için, kanalıma göstermiş olduğunuz ilginiz için on yedi Ekim iki bin yirmi iki haftalık kahve falınız için şu an buradayım, huzurunuzdayım değerli dostlarım. Eğer videonuzu açtıysanız, benim kanalımdaysanız, benimle birlikteyseniz çok teşekkür ediyorum sizlere öncelikle. Evet, niyet ettiniz mi? Hazır mısınız? O zaman ben de sizleri daha fazla bekletmemek için fincanı kaldırıyorum ve yorumlamaya başlıyorum. Yay burcu yükselen güneş ve ay burcu yay olan dostlarım için, değerli arkadaşlarım için, değerli takipçilerim için. Evet, sizlere de gösteriyorum. Bana ulaşmak isterseniz her gün horoskop, astroloji kahvem, Instagram adresim. Buradan bana ulaşabilirsiniz. Dilerseniz takip edebilirsiniz. Değerli dostlarım, bu videoyu izledikten sonra beğenebilir, yorum bırakabilir ve kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız sizler sayesinde birçok izleyiciye ulaşma şansını da elde etmiş olacağız. yedi rakamı çıkmış ama burada. Aradığın bir aşk var ama bu aradığın aşkla ilgili sorunlar var. Yani ya karşına çıkan insanlar seni hep teste tabi tutuyor. Ya bir testten geçiyormuş gibisin. Yani ilişkiler anlamında oldukça yorgun çıkmışsın. Hep aynı olaylar ya da aynı kişiler mi karşıma çıkıyor gibi düşünüyorsun. Ve vazgeçiyorsun zaten. Aramaktan vazgeçiyorsun Yay burcu. Merak etme, zamana bırak diyor. Kum saati o seni bulacak. Sen sadece sabırlı ol. Çok fazla üzerine düştüğünüz için bu duygusal konuların yalnız kalmamak için ondan kaynaklı yaşanmış bu olaylar. Elinizde bitmesi gereken bazı işler var. Yapmanız gereken ya da sorumluluklarınız, üzerinize düşen görevleriniz var. Yükümlülükleriniz var Yay burcu. Gerekli olanları bu hafta yaparsanız, tamamlarsanız, inatla üzerine düşerseniz başarılı olacaksınız inşallah. Bakın hurma ağacı çıkmış çünkü bu başarıdır.
Sağlıktır. İnşallah kavuşacaksınız sağlık ve mutluluğa ve başarıya. İstakoz çıkmıştı. Umulmadık kazançlar e, böyle size gelecek. Böyle ikinci bir iş mi düşünüyorsunuz? Ya da bir hobiniz mi var? Ondan mı gelir elde edeceksiniz? Gelirinizin dışında bir gelir daha cebinize giriyor. Çok neşeli bir ortamda olacaksınız. Bakın ayakkabılar çıkmış burada. Bir de balerin var. Çok eğleneceğiniz, çok neşeli olacağınız, kalabalık bir ortama katılacaksınız. Bu ortamda sizi yalnız bırakmıyorlar dostlarınız Yay burcu. Bakın zincirler çıkmış. O kadar bağlısınız ki birbirinize. Onların desteği sayesinde kendinizi daha iyi hissedeceksiniz bu hafta. Zaten bakın kelebek çıkmış. Bu hafta hayatınızda büyük değişiklikler gerçekleşebilir. Bakın bir erkek çocuk var. Lütfen korkmayın değişikliklerden. Çünkü bakın buradaki erkek çocuk, bir erkek bebek beklentisi içerisinde misiniz ya da böyle bir müjde de alabilirsiniz. Müjdeli haber. Bir erkek bebek geliyor. Sizi mutlu etmeyen insanları net göreceksiniz. Sonunda pişman olmamak için aslında bu hafta sizin için güzel bir hafta. O insanları net görmeniz de sizin için çok faydalı olacak. Yani huzursuzluk ve sıkıntı artık olmayacak. O negatif insanlardan uzaklaşıyorsunuz. Fark ediyorsunuz. Endişe duyduğunuz bir şey var ya da biriyle bir ilgili bir endişeniz var. Yatan birisi var burada, hasta. Ya da siz mi hastasınız Yay burcu? Endişelenmeyin lütfen. Panik yapmayın. İyileşeceksiniz inşallah. Motivasyonunuz çok önemli bu hafta. Moraliniz çok önemli. Yüksek tutun lütfen. Kendin için bir karar vereceksin. İskemlenin üzerinde oturuyorsun. Birlikteliğinle ilgili bir karar vereceksin. Ve sonrasında bir yolculuğa çıkacaksın. Ya iş gezisi ya da kısa bir tatil ya da bir mola mı vermek isteyeceksin hayatında dinlenmek için. Böyle bir yolculuğa çıkacaksın. Biraz düşünmeye, ilişkinle ilgili karar vermeye, daha çok artık kendini düşünerek karar vereceksin. Ama en doğru karar vereceksin. Bu kısa yolculuk sana çok iyi gelecek.
Böyle heykeller çıkmış ama yani bulunduğunuz yerde sanatla ilgili ilgilenen kişiler ya da böyle bir sergi salonu mu, böyle bir yer. Böyle bir yeteneğiniz var ya da sizin. Böyle bir alanın dışında kendinize ait bir yer açacaksınız ya da açmayı düşüneceksiniz. Çünkü bulunduğunuz yerde ya ortağınız var ya mutlu değil gibisiniz bu alanda. Çok düşünceli çıkmışsınız. O bulunduğunuz yerin dışında çok uzakta bir yerde yeteneğinizi sergilemeye ve göz önünde olmanızı sağlayacak bir yerde, bir konumdasınız. İçinizdeki çocukla artık bu hafta konuşuyorsunuz Yay burcu. Kendinizin ne istediğinizi özgür bir biçimde söyleyeceksiniz. Kendinize söyleyeceksiniz sesli bir şekilde. Kulaklarınız duyarak. En büyük korkun para kaybetmek mi Yay burcu? Ya da malını mülkünü mü kaybetmek? Aklının ucundan bile geçirme çünkü paranı kaybetmiyorsun. Bu korkunu yenmen lazım. Korumaya almışsın malını, mülkünü ve paranı. Bu kadar tedirgin olmana gerek yok. Onlar senin zaten. Bunlarla ilgili belki de savaş verdin, mücadele ettin ama gerek yok artık mücadele etmene. Sevdiğiniz kişinin ailesi sizin arkanızda mı? Özellikle ilişkinizde onların desteğini bu hafta hem maddi hem de manevi olarak görüyorsunuz. Arkanızdalar. Hemen arkanızdalar dönseniz ya da onlara bir el uzatsanız hemen size yardıma koşacak gibiler. Sizi seviyorlar Yay burcu. İlişkinizde bazı çatlaklar olabilir, tartışmalar olabilir, ayrılıklar yaşanmış olabilir ama size karşı çok iyi niyet besliyorlar ve sizi düşünüyorlar. Sizin aramanızı bekliyorlar. Bakın burada da bir sandal çıkmış. Yani böyle bir deniz ya da göl kenarına mı gideceksiniz? Böyle suyun olduğu bir yerde dinlenmek isteyeceksiniz. Rahatlayacaksınız. Huzur bulacaksınız. Beklenmedik anda para kazanacaksın bu hafta.
Az önce de söyledim. Paranız arttıkça da çevrenizdeki insanları daha net göreceksiniz. Onların farkındalığını göreceksiniz. Farkındalığına varacaksınız. Bir bayrak çıkmış. Devlet dairesiyle ilgili bir işiniz, bir uğraşınız, zorlandığınız bir konu mu var? Ya da bir belgeyle, bir evrakla ilgili. Bu belge ve evrakla ilgili bu hafta çok uğraş vermeniz gerekiyor çözülmesi için. Biraz daha zamanı var. Hemen gerçekleşmiyor. Ekmek çıkmış ama böyle bir evcil hayvana duyulan bir sevgi ya da böyle bir kayıp mı yaşadınız? Bu hafta çok aklınıza gelecek ya da bir evcil hayvan sahipleneceksiniz. Artık zamanı gelmiş. Uzun zamandır aslında istiyorsunuz. Çok iyi gelecek size. Çünkü başkalarını düşünerek onların peşinde koşarak bitkin düşmüşsünüz Yay burcu. Hastalığınızın, zorlanmanızın nedeni bu. Herkese yardıma koşuyorsunuz. Bakın battaniye çıkmış burada çünkü. Bu haftada sizi yalnız bırakmayacak dostlarınız. Onlar da sizin sağlığınızla ilgilenecekler, size yardıma koşacaklar. İzci çıkmış ama ya birdenbire fırsatlar çıkacak karşınıza. Birdenbire parlayacaksınız. Bakın T harfi çıkmış. Bu kişi size yardımcı olacak. İsminde ya da soy isminde. Yay burcu. Oldukça etkili, iletişimi çok güçlü bir insan ve bu kişinin yardımını göreceksiniz. Özellikle sizin çevrenize genişletmenize faydası dokunacak bir dost, bir arkadaş. Her konuda yardımcı olacak. İstemediklerim var ya da hiç yapmak istemediğin ya da gitmek istemediğin, görüşmek istemediklerim var. Dile getireceksin bu hafta artık. Çok yorulmuşsun alttan almaktan. Körük var bakın. Kendi kendine yeteceğini fark edeceksin. Ve sadece ben diyeceksin Yay burcu. Bakın hedefiniz belirli. Hedefinizin önündeki engeller kalkmış. Sadece yürümeniz yeterli. Çevrenizin sizi engellemelerine, laflarına, sözlerine çok fazla inanmayın, kulak ardı edin. Çünkü siz en doğrusunu yapacaksınız. Bu sizin kararınız ve sizin seçiminiz. Beklenmedik bir ödeme var burada. Cebinizden çıkıyor. Biraz ona üzülebilirsiniz. Bir hayli fazla bir tutar.
E harfi çıkmış burada da. Hayatınıza birisi girmek istiyor Yay burcu. Eğer siz buna müsaade ederseniz, isminde ya da soy isminde E harfi var. Hatta ciddi bir kişi bu kişi. Yani sizinle ilgili ciddi düşünceleri var. Onu görürseniz, fark ederseniz aranızda bir iletişim gerçekleşecek. Bitmiş olan ilişkiyi devam ettirmemenizle ilgili bir uyarı var çünkü. Ya e, şu an hala devam ediyor ya hala aklınızda unutamadınız ya da kalbinizde ama bitmiş bu ilişki. Tekrar canlanmasının mümkünatı yok. O yüzden önünüze bakmanız gerekiyor. Sürekli okuyorsun Yay burcu. Elinden kitap, dergi düşürmüyor gibisin. Kale gibi çıkmışsın. Bir dosyayı toparlamaya çalışıyorsun. İçerisindeki eksik belgeler var. Bu belgeleri toparlayacaksın. En iyi haliyle sunacaksın bu dosyayı. Artık her şeyden eminsin. Bu dosyayı kime sunacaksın ya da kime vereceksin bilmiyorum ama bu hafta tamamlayacaksın. Aklında bu dosyayla ve içeriğiyle ilgili hiçbir soru işareti yok. Sphinx çıkmış ama burada. Bakın duman da var. Ruhani bir ifadesi vardır dumanın. Kalbinizden geçen dileğiniz yerine ulaşacak inşallah. Dilekleriniz gerçekleşecek. Buna işaret ediyor ama gizemli bir işe başlama kararı alacaksınız bu hafta. Böyle bir teklif mi alacaksınız? Çünkü öte aleme uzan, uzanan bir duman var burada. Ruhani bir ifadesi var. Böyle gizemli bir iş yapacaksınız. Görüşmeler içerisindesiniz. Böyle bir başlangıca adım atıyorsunuz. Çalıştığınız yerde iki kişilerle sorunuz mu var Yay burcu? Aranızdaki buzlar tamamen eriyecek artık, merak etmeyin. İnat eden siz misiniz? İnadı bırakıyorsunuz artık. Çünkü siz inat ettikçe ya patronunuz, ya amiriniz, ya işvereniniz ya da ortağınız, belki de işverensiniz. Bu kişi sizi oldukça rahatsız etmeye başlıyor. Çünkü o da inatçı. Ve artık bunu sonlandıracaksınız. Biraz sıkışma var, bir anlaşma var.
Kendi kendini cesaretlendiriyorsun bu hafta. Amacınla ilgili. Ailenizin de düşündüğü birisi var burada. Aileye yakın birisi. Görücü usulü gibi. Sizi onunla tanıştıracak aile üyeleri ya da akrabalarınız. Bir masadasınız. Anneniz çok büyük etken bu kadın ya da erkek üzerinde. Çok istiyor. Bu kişiyle izdivacınızı istiyor Yay burcu. Ve aileye çok yakın birisi. Tanıdığınız birisi. Siz de artık güven istiyorsunuz. Güvenmek istiyorsunuz aradığınız eş adayında. Güzel bir tanışma olacak. Güzel gelişmeler var. Hoşunuza gidecek bu hanımefendi ya da beyefendi. Çocuklar var yanınızda. Çocuklarınız var mı Yay burcu? Onlarla birlikte bir yolculuğa çıkıyorsunuz. Çok eğleneceksiniz. Birlikte vakit geçireceksiniz. Ya görüşemiyorsunuz çocuklarınızla, ayrısınız. Böyle bir fırsat olacak. Ya da aranız açık çocuklarınızla, evlatlarınızla ya da torunlarınızla güzel bir fırsat olacak sizin için. Bir araya geleceksiniz. Her şey eskisi gibi olacak. Birbirinize kenetlenmişsiniz. Uzun zamandır beklediğiniz bir fırsatmış bu. Gözyaşları içerisinde karşılayacaksınız bu haberi. Sana dürüst davranılmadığını düşünüyorsun biriyle ilgili. Aynı evde yaşıyorsunuz bu kişiyle. Ev arkadaşınız mı? Kardeşiniz, ablanız, abiniz mi? Anneniz, babanız mı? Ama dürüst olmadığından şüpheleniyorsunuz. Böyle bir fikre kapılacaksınız bu hafta. Bazı olaylar yaşanacak o ev içerisinde. Dürüst olmadıklarına dair bazı kanıtlar elinizde olacak. Bakın garson çıkmış burada da. Hayaliniz var. Gerçekleşmesini istediğiniz hayaliniz. Sadece yavaşlayın. Gerçekleşecek. Burada birikmiş bir servet var. Aile üyelerinden bir erkeğe ait bu servet. Bu servetle ilgili, bu mirasla ilgili bir koşuşturma içerisindesin. Ama artık bu koşuşturma seni yormuş ya da akrabalar seni yormuş. Yay burcu. Ve biriktikçe de birikiyor. Konu neyse uzamaya başlamış. Süreç uzamaya başlamış. Hatta bakın bir mahkeme olayınız da var bununla ilgili. Ama umursamıyorsun artık. Çok fazla üzerine düşmemişsin. Kendinle ilgileniyorsun.
Burada bir kalabalığa karışacaksınız. Bir mezar taşı çıkmış ama bir cenaze töreni gibi. Orada söylenenler sizi oldukça şaşırtacak ve o anda durmak istemeyeceksiniz. Duyduklarınıza inanamayacaksınız Yay burcu. Bir akrabanızla ilgili duyacaksınız. Öğrendikleriniz sizi oldukça şaşırtıyor. Avuç içi çıkmış. Size bakıyor. Büyük bir şans aslında. Elin arkasını görüyorsun. E, avuç içindeki çizgiler size dönük. Ve çok güzel, çok büyük bir parayla ilgili bir kısmetiniz var. Şansınız dönüyor artık. Böyle bir grubun içerisine dahilmişsin Yay burcu. Böyle türbe var ama böyle dini bir grubun içerisine mi dahildin? Böyle bir grupla mı temas içerisindeydin? O gruptan ayrılma kararı alıyorsun. Bazı nedenlerden dolayı. Bir erkek çıkmış burada ama ona duyulan bir aşk ve ona duyulan bir özlem var. Ve bu hafta bu daha yoğun olacak bu erkeğe karşı. Ailenizden biri mi, eşiniz mi, sevdiğiniz kişi mi, arkadaşınız mı, ama aşırı derecede özlem duyulacak bu beyefendiye. Yokluğunu arıyor gibi insanlar. Bir resim çıkmış burada, bir fotoğraf. Bu fotoğrafı kaldıracaksın artık. Görem, görmediğin bir yere kaldıracaksın. Sana eskileri hatırlatmaması için ya da eline geçecek bu hafta. Birilerine hatırlatacak, birisini hatırlatacak sana ve onu artık böyle çok gizli bir yere kaldıracaksın. Görmeyeceğin bir yerde olacak. Bakın burada çekmece çıkmış. Bir yatırım yapmışsın geçmişte ve bu yatırımınla ilgili bazı zorluklar yaşanmış ya da beklentin olmamış. Beklediğin gibi kazanamamışsın. Artık bırakmışsın, düşünmüyorsun, ilgilenmiyorsun.
Onunla ilgili konuşmuyorsun bile. Zamana bırakmışsın ki iyi ki de öyle yapmışsın. Oldukça yorucu bir süreçler yaşamışsınız bu yatırımla ilgili ve kimlerle ortaksınız bu yatırımda bilemiyorum ama o kişiler de sizi oldukça zorlamışlar. Bazı tehlikeli durumlar da yaşanmış bununla ilgili. Kürsüde olan biri var. Bu kürsüde olan kişi böyle bir şeyler anlatıyor. Topluluğa ve kalabalığa, insanlara bir sürü kafalar çıkmış. Bakın geyik çıkmış yanında da. Bu kişi bir zafer kazanacak rakiplerine karşı. Anlattıkları, söyledikleri, yaptıklarıyla konuşulacak. Çok büyük alkış alıyor. Çok büyük bir topluluğa seslenen bir kişi. O kişiyle ilgili bir haber alacaksınız. Ailenizden birisi bu kişi. Kalabalığa seslenen ya da böyle bir işi ya da böyle bir mesleği olan birisi. Evet. Yay burcu dostum. Beğendiniz mi yorumumu? Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Sevdiklerinizle, dostlarınızla dilerseniz videolarımı paylaşabilirsiniz. Yorum bırakabilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz. Beğenileriniz, yorumlarınız çok önemli biliyorsunuz. Birçok kişiye ulaşmam adına. Ve tabii ki kanalıma abone olmanız da çok kıymetli. Desteğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.